Birincilik, ikincilik gibi dereceler alarak e, alan sınavı neticesinde buraya atamam yapıldı. iki bin on altı yılından beri Aile ve Sosyal Hizmetler
Birisi. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah o enstrümanı ve sesi bir gün e, duyarız.
Şeref duyarım efendim inşallah.
Merhaba, Kur'an okuyacağım.
Az bir bekle. Gel, otur.
Hocam ben orucum.
Tamam, ben de. Şöyle sandalye var. Otur. Kestik mi? <laughs> Hocam bunu...
Beni e, haberlere çıkarın, ben ablam da diyorsun.
Tamam, ben ablana haber vereceğim, izleyecek, tamam?
Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafil leyli ven nahari ve ayatin li'udan ve ala cunubihim ve yetefekkerune fi halqis semavati subhaneke faqina azaben nar. Rabbena inneke men tudkhilin nar fekad ahzeyte iman en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena tağfir an ebrar. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha ma'al salavat. Şey, e, ben Kur'an-ı Kerim'i e, ezberlemeye on yedi on sekiz yaşlarında başlamıştım. E, Ayrıca hocam, Ayrıca hoca yoktu o zaman, başka bir hoca vardı. E, ondan sonra o başka hoca gitti. E, ben üçüncü sayfama geçtim. Hocam olmadığı için ara verdim. iki bin on dokuz yılının Haziran, on yedi Haziran ayında e, ben e, Kur'an, e, Ayrıca hocam gelmeye başladı. Ben Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye devam ettim. Şimdi de ilerledim, yirminci sayfadayım. Ee, İnşallah şu anda hafızlığım Ocak ayında bitti ve ben e, Cumhurbaşkanı, e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a Kur'an-ı Kerim'i okumak istiyorum ve ben e, Kur'an-ı Kerim'i e, Cumhurbaşkanı'nın benim sesimi duyarsa okumak istiyorum. Evet, e, ben e, benim e, benim bir tane e, kalemli Kur'an'ım var. O kalemli Kur'an'dan ben e, Kur'an-ı Kerim'i dinliyorum. E, dinleyerek ezberliyorum. Normalde ben her gün ezber yapıyorum Kur'an-ı Kerim'i. Ayrıca Hoca da çok iyi bir hoca, Allah razı olsun. E, ben Ayrıca Hoca'yı çok seviyorum. Ayrıca Hoca'dan hafızlığını bitirmesimin devamını istiyorum.
İki yıldır Berna ile birlikte her gün düzenli olarak ders yapmaya çalışıyoruz. Tabii bundan önce Berna'nın okul süreci vardı. Okula gidip geldiği için hafızlıkta aksamaları oluyordu. Onun dışında pandemiden dolayı bir süre gelemedik. Kurumumuz kabul etmediği için. Biraz aksama yaşadık ama onun dışında çok şükür her gün düzenli ders yapmaya devam ediyoruz. Berna'nın da söylediği gibi o kendi kaleminden dinliyor, sonra derslerini bana veriyor. O şekilde dersini almış oluyoruz. Berna nasıl bir öğrenci? Berna maşallah diyeyim. Yani normal insanlara göre bile çok güzel ezberleyen, hafızası oldukça kuvvetli olan bir öğrencimiz. Kendisinin görme engeli var, aynı zamanda işitme engeli var. Bunlar tabii ki de bizi normalden biraz daha fazla zorluyor ama ona rağmen çok şükür zorlanmıyoruz. Çünkü kendisi hafızlığı çok istiyor, çok istekli bir şekilde yapıyor. Sağ olsun bize yardımcı oluyor bu konuda. Bu konuda sadece insanların onlara farklı bakmamalarını, onların da bizden hiçbir farkı olmadığını, onların da normal insanlar olduğunu söylemek istiyorum. Dışarıdan farklı bakmalar onları gerçekten çok rahatsız ediyor. Bunun farkına varıyorlar. Tek isteğimiz onların da normal bir insan olduğunu unutmamak. Bak haberci abi sana soruyor ki oruç tutuyor musun diyor.
Evet, oruç Bilmiyorum.
Allah kabul etsin.
Haberci abi e, e, ben e, şunu
Hadi gel.
Ay, hocam.
Efendim.
Ablana haber ver.
Soy isim nasıl?